Neredeyim ben? Burası neresi? Kim getirdi beni buraya?
Demek kendinize geldiniz. Sizi sokakta bulduğumda çok korkmuştunuz. Biraz dinlenirseniz hiçbir şeyiniz kalmaz.
Siz kimsiniz?
Ha, ben mi? Ben kimim? Öyle ya. Ben kimim? Ben doktorum. Evet, ben doktorum. Tabii çok eskiden. Şimdi sokakta gazete satıyorum.
Madem doktorsunuz neden gazete satıyorsunuz?
Neden mi? Evliydim. Çok sevdiğim bir karım vardı.
Hamile olduğunu söylediğinde sevinçten ölecektim. Arkasından çocuğu al dedi. Doğurursa vücudu bozulurmuş. İstemedim, direttim. Israr etti. Kendi çocuğumun cellatlığını yapmayı sonunda kabul etmiştim. Yine de ayık kafayla yapamazdım. İçtim, içtim ve çocuğu aldım. Ama karım öldü. Doktorluk yapamaz olmuştum. Oradaki her şey karımı ve doğacak çocuğumu hatırlatıyordu. Oradan kaçtım. Sonra da her şeyden. Şimdi de gazete satıyorum. Seneler sonra ilk hastamsınız. İyi görmek beni sevindirdi. Lüzumlu ilaçlarınızı ben getiririm.
Sağ olun.
Yarınki gazete yazıyor, yarınki gazete yazıyor, 23 ölü, 33 yaralı yazıyor. Yarınki gazete yazıyor, yazıyor, 23 ölü, 33 yaralı yazıyor. Yazıyor, haydi yazıyor, yazıyor.
Dün otelimden bir müşteri borcunu ödemeden kaçtı, gördün mü?
Nereden göreyim? Kaçtıysa polise söyle, ben polis miyim?
Yüzüme bak da konuş, yoksa gebertirim seni.
Kimi gebertiyorsun be? Burası dağ başı mı?
Peki, öyle olsun. Nasıl olsa yakalayacağım seni ulan orospu.
Yarınki gazete yazıyor. Pezevenkler yazıyor. Yarınki gazete yazıyor. Hadi pezevenkleri yazıyor. 23 ölü 33 yaralı yazıyor.
Yürümek size çok iyi gelecek. Doğum yaklaşınca bol bol yürümek lazımdır.
Çocuk doğunca onu ne yapacağız? Nasıl bakarız? Babası olmayan, anası bir zevk kadını olan bir çocuk.
Yok, susun, öyle söylemeyin. Bu bir kaderdir. Böyle bir durum her insanın başına gelebilir. Alın yazısı böyleyse karşı gelinmez.
Alın yazısı ha?
Doktor, doktor!
Hı? Ne oldu? Bir şey mi var?
Hayır, bir şey olmadı ama... Çocuk bir saattir şuramı tekmeliyor, uyuyamıyorum.
Ha, vay kerata vay! Belli ki futbolcu olacak.
<laughs> Yoruldum artık.
Haklısınız. Doğumunuz çok yakın Türkan Hanım. Gün meselesi diyebilirim. Hadi şurada biraz dinlenin, gel.
Parayı getirdin mi?
Yarın veririm efendim.
Dün de aynı şeyi söylemiştin. Parayı getirmeden gazete veremem.
Vallahi yarın getiririm, ne olur bu defalık verin.
Veremem dedik ya! Hadi sıradan çık, beni meşgul etme. Hadi kardeşim, hadi yürü. Ne lüzum var, işim gücüm var benim. Hadi kardeşim! Hadi git dedik sana artık, Allah Allah!